Şeker kamışı melası ile ilgili sıkça sorulan sorular: şeker kamışı melası nedir? Nerelerde kullanılır? Şeker kamışı melası, şeker kamışından şeker üretimi sırasında elde edilen koyu renkli, yoğun kıvamlı bir yan üründür. Şeker üretiminde kamış suyu önce kaynatılarak şeker kristalleri elde edilir. Geriye kalan sıvı, şeker oranı azalmış fakat hala birçok mineral, vitamin ve organik bileşen içeren yoğun bir sıvıdır ve buna melas denir. Melas, doğal olarak potasyum, kalsiyum, demir ve magnezyum gibi minerallerin yanı sıra organik asitler ve bazı aromatik bileşenler içerir. Yüksek şeker oranı nedeniyle hem gıda hem de endüstriyel uygulamalarda değerli bir hammaddedir. Melas, suda kolay çözünür yapısı ve mineral ile organik bileşen içeriği sayesinde bitkilerin hızlı büyümesini destekler, meyve gelişimini teşvik eder ve toprağın besin dengesini iyileştirir. Bu nedenle jel ve sıvı organik gübre üretiminde de kullanılır. Yüksek kaliteli melas, filtreleme ve pastörizasyon süreçleri ile saflığı ve standartları sağlanarak hazırlanır, yüksek sukroz içeriği ile dengeli ve dolgun bir tat profili sunar, acımtırak veya buruk aroması ise tatlılar, unlu mahmuller ve şekerleme ürünlerinde istenilen lezzet ve renk etkisini sağlar. Ham maddesi yalnızca gıda tipi şeker kamışı olup, pancar melası veya yemlik dökme kamış kullanılmaz. Güvenilir kaynaklardan temin edilen melas, standartize edilmiş şeker içeriği ve mikrobiyolojik kalite ile endüstriyel ve gıda uygulamalarına uygun hale getirilir. Şeker kamışı melası ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.